Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, salondaki akvaryumun son halini ve başıma gelenlere biraz anlatayım size. Bunu çekmek istedim. Yeni türler ekledim. Onları tanıtacağım bir de. Vallahi arkadaşlar e, hala işin sıkıntı tarafı <laughs> dekoru yapamadım. Evet, dekorun. Çünkü istediğim parçaları hala bulamadım. E, yani kayalar da hazır. Bu kayaların arkadaşlar işte lav kırıklarım var. Şey lav e, kayalarım var. Bir de bir bu kadar gibi üç gelen de dışarıda var aslında. Çuvalda var. Ama ben bu kadar kullanacağım. Çünkü akvaryumun kapasitesi arkadaşlar daha fazlasını kaldırmaz. Ee, daha fazlası patlatır bu akvaryumu. Şimdi yeni türlerimi göstereyim size biraz. Öncelikle size söylemiştim. Bir Tanzanya erkeği de ben ekleyeceğim demiştim. Burak kardeşime buradan teşekkür ediyorum. Bana erkeklerinden bir tanesini verdi. Gayet de büyük bir erkek arkadaşlar. Tanzanya son derece gösterişli bir Malawi türü arkadaşlar. Ee, böyle her yerde bulabileceğiniz sıradan işte şeker pembe, cartçurt gibi balıklardan değil. Yani klasik Malawilerden değil arkadaşlar. Bu balık özel bir balık. Kuzenim Gürkan'da bunun bir boy büyüğü var. Burak'ta da son bir tane bunun bir küçüğü kaldı. Ee, gayet güzel bir balık. Alt tarafındaki sarı şerit onu diğer e, türlerden ayırıyor arkadaşlar. Yani klasik bir imparator tarzı bir ciklet türünden ayırıyor. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Şu anda biraz şey e, streste. O yüzden beneklerini çıkarmış durumda. Normalde masmavi gözüküyor arkadaşlar. Özellikle sabahları falan. Ahliyle biraz kapıştılar. O yüzden de biraz e, yıprandı. Onun dışında arkadaşlar yeni balıklarım Electric Blue, Jack Dempsey'ler. Görüyorsunuz. Maşallah diyelim, benim en sevdiğim tür tabii ki. Şu üç tanesi Nevzat'tan gelmeydi ilk şu üçlüsü. Bu arkadakiler de yeni geldi arkadaşlar. Yani altı tane falan oldu toplamda. Ee, güzel bir balık. Şöyle söyleyeyim, normal Jack Dempsey'den farklı bir tür olan Electric Blue'lar beslenmesi daha incelik isteyen bir tür. Ee, biraz daha özen isteyen bir tür. Bu balıkları büyütmek öyle her baba yiğidin harcı değil. Daha önce söylemiştim. Daha önce Electric Blue Jack Dempsey tecrübelerimden bahsetmiştim arkadaşlar. Şu anda büyük akvaryumda gayet güzel bir şekilde gelişiyorlar. İyi yiyorlar. Biraz tabii kavga ettikleri için, yani erkekler arasında şu uzun sivri yüzgeçli olanlar erkekler arkadaşlar. Küt yüzgeçli olanlar dişiler sanırım. Ee, yani öyle tahmin ediyorum çünkü birbirlerine kur yapıyorlar ve sivri olanlar birbirleriyle kapışıyorlar eş için. Mesela şu küt gibi olanlar dişiler arkadaşlar. Ama benim için bunların erkek ya da dişi olmalarının herhangi bir önemi yok. Çünkü ben bunları üretmeyle uğraşmayacağım. Zaten bunlardan çıkan yavrular da Electric Blue Jack Dempsey çıkmayacak arkadaşlar. Normal Jack Dempsey çıkacak. Yani dediğim gibi Electric Blue Jack Dempsey'in üretimini size ayrıntılı bir şekilde daha sonra anlatırım arkadaşlar. Çünkü bu başlı başına bir Ee, video konusu. Onun dışında Kırmızı İmparatorumu gö- göstermiştim herhalde. Piyasada bulunabilecek en iyi Kırmızı İmparatorlardan birini buldum. Yavru aldım ve büyütüyorum. Ayrıca arkadaşlar şurada bir Sarı İmparatorum var. Nerede? <laughs> Burada. Bu maalesef arkadaşlar bu kadar balığın arasında pasif kaldı. Dolayısıyla da renklerini gösteremiyor. Halbuki bu safkan bir erkek sarı imparator arkadaşlar. Ama e, bakalım büyüyünce renklenebilir. Aslında benim böyle yavru balık almamam renkli balık, yani şu Tanzanya gibi renkli balık almam gerekiyordu. Çünkü bu kadar güçlü balığın arasında <laughs> ve bu akvaryumda arkadaşlar yani renk yapması biraz zor. Bir de kendi türleri yok. Bir de ondan bahsedeceğim. Onu en sona saklayayım. Severumlar var arkadaşlar. Red Spotted bunlar. Gold değil. Gold'ları sevmem. Normal Severum'u da sevmem ama bu Red Spotted'ları e, bir kardeşim sağ olsun verdi bana. Bir tanesi arkadaşlar engelli. Bakın şu engelli bir Red Spotted. Onu da araya kaynattım. Tipi bana çok sevimli geldi. Normalde yani profesyonel bir akvarist bu balığı almazdı ama ben arkadaşlar seviyorum. Yani şey yapamıyorum, kıyamıyorum bazen. Görüyorsunuz papağan gibi bir tipi var. <laughs> Komik. Neyse kalsın, büyüsün. Yani bunu biri dedi ki yok dedi, bu dedi balon dedi, şey severum dedi. <laughs> Kulakları çınlasın. Dedim ne balon severumu. Yani her şeyin balonu var arkadaşlar. <laughs> Molly'nin balonu var. Green Terror'ın balonu var. Ondan sonra şey Texas'ın balonu var. E, Mücevher'in balonu var. Pek çok türün balonlarını çıkartmışlar. Zebra'nın balonu var vesaire ama Ramrez'in falan. Ama Severum'un balonu yok arkadaşlar. Bu balık özürlü yani. Bu daha bir şey söylenemez bu balığa daha başka. Her neyse. O, şimdi onu diyeceğim. Arkadaşlar şimdi çoğunuz şunu diyeceksinizdir. Ee, abi bu kadar zıt türü bir arada nasıl besliyorsun? Arkadaşlar bunların hepsi birer ciklet. Tamam. O konuda katılıyorum. Sadece Electric Blue Jack ve papağanlar olabilirdi. Amerikan olabilirdi. Ya da sadece Tanganyika olabilirdi. Ya da sadece Malawi olabilirdi. Lakin arkadaşlar ben bu balıkları gözlemleyerek buna karar veriyorum. Bu balıklar aylardır güzel bir şekilde böyle yaşıyorlar. Biz bu balıkları beslemeye dün başlamadık. Daha önce de ben böyle karma şov akvaryumları yapmıştım. Hatta videolarım var YouTube'da, eski videom. Ee, çok çok eski yani. Eskiden besledim, ta iki bin on iki gibi on üç gibi falan yıllarda olması lazım. Öyle bir zamanlarda da böyle bir kurmuştum. Ee, oksijen sorununu hallederseniz, düzenli dip sifon yaparsanız ve fazla vurucu olmayan türler koymazsanız. Mesela ben buranın içine mabuna koymam. Tamam mı? Mabuna falan koymam ben buranın içine. Mabuna koyarsam burayı öttürür. Mabunalar hangileridir? İşte efendime söyleyeyim.
E, afralardır, jololardır, afra riflerdir. Ondan sonra e, bunun gibi türlerdir arkadaşlar. Ben bu türlerden koyarsam bu balıkları öttürür. Ama ve lakin ben buraya en barışçıl türleri koymaya çalıştım. Şimdi diyeceksiniz abi bunlar barışçıl mı? Bunlar orta derece sertlikte balıklar arkadaşlar. Şu imparatorlar. Papağan desen yemin ediyorum size papağan melekle de yaşar, Japon'la da yaşar. Çünkü papağanın bir kırma türdür. Tamam mı? Ağzı arkadaşlar vurmaya meyilli değildir. Aynı türün babası olan, yani diğer ebeveyni olan Midas'ı koysak mesela öttürür balıkları. Avratus'tur, efendime söyleyeyim zebradır. Ondan sonra konviç, yani zebra dediğim çiklet türü. Ondan sonra e, onun dışında pek çok Amerikan türü burayı öttürür. Astronot gibi vesaire gibi. Bunlar sert balıklardır. Ama ben buraya en mizacı hafif balıklar koydum. En mizacı ne derler ee, yumuşak balıklar koydum. Dolayısıyla da arkadaşlar o kadar sorun yaşamıyorum. Herkes şey diyor işte şimdi ilk başta sorun yaşamasın. Ya arkadaşlar kusura bakmayın da aylar oldu yani. Küçük kavgalar, böyle küçük vuruşlar her türlü akvaryumda olur. Yani onlar olacak. Türler daha çok kendilerine şeydir arkadaşlar, serttir. Kendi türlerine serttir. Mesela şu Moba Frontazam yanına başka bir Moba koysam arkadaşlar direkt yani öttürür. O kadar diyeyim. O yüzden bir tane kalacak o. Aynı şekilde şeyden bir tane tutuyorum. İmparator erkeklerinden. Sadece erkek koyuyorum, dişi eklemiyorum. Bu, bu balık mesela çok ılımlı çıktı. Ben bu balığı kuzenimde de görmüştüm. Yani gayet şey bir türdü. Barışçıl, güzel ve de gösterişli bir türdü. O yüzden seçtim Tanzanya'yı. Yoksa aklımda başka şeyler vardı. Onun dışında başıma saçma sapan bir olay geldi. Onu anlatacağım. Arkadaşlar şu ısıtıcı Tetra. Bu benim aşağıdaki yedek ısıtıcım. Daha doğrusu Flowhorn'un olduğu yerdeki ısıtıcıydı. Geçen bir su değişimi yapayım dedim arkadaşlar. Tamam mı? Ana küt diye ısıtıcı bozuldu arkadaşlar. Yani resmen geçen yaz üç yüz wattlık ısıtıcım gitti. Geçen yaz bir buçuk yıl falan oluyor. Geçen yaz demeyeyim. Bir buçuk yıl önce arkadaşlar e, işte e, kaç almıştım ben bunu? altı yüz almıştım. Şimdi sordum kaç para biliyor musun şu ısıtıcı? iki bin lira arkadaşlar. Yani en az bin sekiz yüz bin sekiz yüz elli falan yani. E, çöp oldu gibi değil henüz. Bir özel yemle konuşacağım. Bakalım belki garantiden değiştirebilirim. İnşallah. Ama zannetmiyorum. Tüketici hatası deyip gönderiyorlar. Yaptığım tek şey arkadaşlar iş fişli çıkartmak, sonra taktığımda çalışmadı. Bu yedek ısıtıcıyı taktım. Mecbur. Çünkü balıklar yirmi altı yirmi yedi dereceye alışık. Dolayısıyla da dereceleriyle oynamak istemedim açıkçası. Ee, yani böyle kaldı. İki tane Eheim Classic altı yüz çalıştırıyorum arkadaşlar. Oksijen sorununu o şekilde çözüyorum. İki filtre çalıştırıyorum gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar aha şu e, dalga motoru aldım dört yüzlük.
Sebo'nun. Onu da kullanacağım galiba. Ekonomi tamamen şey ne denir? Ee, yani hava oksijen sorununu tamamen çözmüş olacağız böylelikle. Hani bu şekilde önlemler alırsanız, e, bir de kimse kimseye vurmaz, musallat olmazsa bu tarz akvaryumlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim, bu balıklar yakında büyüyecek. Bu papağanlar hayvan gibi olacak. Frontoza hayvan gibi olacak. Dolayısıyla fazla olanları azaltacağız. Mesela bu papağanlar arkadaşlar demiştim size, Endonezya ithalatından gelme. Bunlar öyle sıradan papağanlar değil. Şu anda piyasada böyle bir papağan bulamazsınız. O kadar diyeyim ben size. O renkli Midas kırmalarından bahsetmiyorum. Bunlar farklı. Onun dışında arkadaşlar şu imparator tarzında imparatorlar bulmak da çok zor. Bunun gibi balık bulmak zor. Bunları böyle safkan bulmaya çalışıyoruz. Güzel olan örnekleri koyuyoruz. Jack Dempsey'e gelirsek dediğim gibi üretimi başlı başına bir problem. Yani bu balık başlı başına bir şeydir ama görselde benim en sevdiğim akvaryum balığı. Yapacağımız şey de aha bu yapma mercanları alacağız. Bunların üzerine yapıştıracağız. O yapıştırıcıyla da olmuyor. Silikon aldım. Gittim akvaryum silikonu aldım arkadaşlar. Zehirlemeyen. Orta kısma bir mercan resmi oluşturacağız. Yani rengarenk çakma bir deniz akvaryumu gibi <laughs> olacak. Tabii ki deniz akvaryumu yerini tutmayacak. O yüzden arkadaşlar ne yapacağız? Biz bir deniz akvaryumu kuracağız. Başka çaremiz yok. Ee, onun da temellerini şimdiden atmaya çalışıyorum. Ama öyle çok ahım şahım bir deniz akvaryumu açıkçası olmayacak. Çünkü gerçekten arkadaşlar ekonomi zorluyor. Yani ee, şöyle söyleyeyim size. Ama tatmin edici balıklar olacak. Merak etmeyin ileride. Yani bir tane de F sıfır bir balık istiyorum içine. Mersin'den yakalayabilirsem yakalayacağım. Ee, bakalım hayırlısı inşallah. Evet. Bu gördüğünüz Elektrik Blue Akara'da arkadaşlar ta Nudo Konsept'ten yıllar önce aldığımız Elektrik Blue Akara. Minicik bir bebekti, kocaman oldu maşallah. En eski balığım o zaten. Onun dışında da başka balıklarım. Şu ahliyi göndereceğim yalnız arkadaşlar. Bu ahli artık burada pasif kaldı. Yani şey onu bastırdı. Çok kavga ettiler ikisi. En sonunda bastırdı, rengi kaçtı. Daha iyi bir ahli alacağım. Çünkü formunu beğenmiyorum arkadaşlar. Bir kere şeridi yok. Bulabileceğim en iyi ahli buydu yani piyasada. Ben de aldıydım. Öyle. Başka da göstermediğim bir balık var mı? Yok. Bir tane de gariban vatozumuz var. Yosun yiyici. Akvaryumu temiz tutsun diye. Akvaryum bu şekilde arkadaşlar. Videolarımızı seri şekilde attı, koymaya devam edeceğim. Aşağıda bir sürü balığım var. Yeni orandalarım var. Göstereceğim. Ee, Vatoz akvaryumunun daha videosunu çekmedim. Süper Red kolonim var. Çok güzel. Ee, zıp zıpımız hala yaşıyor. Fikrimiz çok maşallah sağlıklı. Balonumuz hala hayatta. Akselotlar iyi ama işte bazı şeyler oldu, anlatırım. Ee, onları da gösteririm. Evet, bu videomuz da böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Ee, arkadaşlar kuş severler de köpek severler ve balık severler ortak bir yorum yapıp like atarlarsa bizim için çok büyük bir destek olur. Lütfen bunu yapalım.
E, emeklerimin karşılığını almaya çalışıyorum. Yani böyle seri gidersek güzel güzel olacak. İnşallah kanalımız iyi yerlere gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize sevgiler, saygılar.